Şimdi dengeleniyoruz yavaş yavaş. Dengelenelim. Şifa çalışmasına başlayabiliriz. Gözlerinizi kapamanızı, hani rahat bir pozisyonda oturmanızı veya uzanmanızı tavsiye edebilirim. Evet. on üçüncü boyut ve üzerine çıkmaya çok daha güvenli olan, çok daha enerjinin olduğu, çok daha yüksek frekansların olduğu alana çıkmaya hep beraber niyet ediyoruz şimdi. Silindirik bir yapıda olan tanrısal beyaz ışıktan oluşan kocaman bir asansörün içinde hep beraber el ele tutuşmuş yükseliyoruz, yükseliyoruz. Yavaş yavaş dengeleniyoruz. Bu arada niyet ettiğim cümlelerde şunu onaylıyorum, bunu onaylamıyorum. Her zaman kalbinizden geçirip tercih yapabilirsiniz. Ben şimdi yavaş yavaş niyetlere giriyorum. Bana onay verenler için Rabbimizin de onayı ve desteğiyle burada bulunan herkesin her türlü zihinsel kanca artı enerji alanındaki tüm kancaların temizlenmesine, zihinde görevini tamamlayıp çöp haline gelmiş düşünsel çöplerin temizliğine, enerji bedenlerinin, dört tane enerji bedeninden bahsettik, dört tane enerji bedeninin de tamamen tanrısal nurla, en yüksek devinimli enerjiyle dolmasına, çakraların en ideal çalışır formunda akortlarının yapılarak yüksek devinime gelmesine ve sisteme tekrar ilk orijinal halleriyle, fabrika ayarlarıyla entegre olmalarına, aura yani etrafımızdaki elektromanyetik enerji alanımızın her katmanının pırıl pırıl parlamasına, frekanslarının gene akortlarının yapılmasına, varsa enerji alanımızda yırtıkların onarılmasına, hadi ekleme yapalım, varsa auramızın dördüncü katmanında nazarların, negatif enerjilerin temizlenmesine, hep beraber ve herkes adına Rabbimizin onayı ve desteğiyle niyet ediyoruz şimdi.
Enerji akışlarını hissedin. Yükseldiğinizi de hissedin. Frekansın arttığını da hissedin ama yani çok yoğun bir kaynak enerjisinin özellikle tepe çakradan girerek bütün vücuda yayıldığına, ne yaptığını bilen bu enerjilerin sizin içinizi coşkuyla doldurduğuna, olmaması gerekenleri alıp götürdüğüne, olması gerekenleri eğer orada değilse doldurmasına ve sizi dengeleyip hizalamasına hani niyet de ediyoruz. Deneyimlemeye çalışın, hissetmeye çalışın. E, kalben e, mümkünse sağ elinizi kalbinizin üzerine koyarak e, ilave dualar edebilirsiniz, niyetlere girebilirsiniz, e, Rabbinizle konuşabilirsiniz. Hani e, üstbenlik teması olanlar üstbenlikle konuşabilir. Yani bu güzel şartları, pozitif şartları, e, bu elverişli şartları lehinize kullanın. Hani özgürsünüz, boştasınız. İstediğiniz gibi hani duanızı da edin, enerjileri talep edin, ek niyetlere girin. Ben şimdi birkaç dakika sessizleşiyorum. Hattı güçlendiriyorum, akışları arttırıyorum şimdi. Arada bir şu mottoyu söyleyin. Mevcutu bırakıyorum, yeniye izin veriyorum. Geleni, gelenin Rabbimden geldiğini bilerek geleni koşulsuzca ve zarafetle kabul ediyorum şimdi. Çok nefis enerjiler akıyor. Yani gerçekten samimi söylüyorum. Tadından yenmez. Müthiş yani. Müthiş bir akış var şu an. Bu arada her zaman söylüyorum, hani şu an ek açıklama yapmamıştım ama benim genel prensibim herkese ayrı seans yapıyorum. Kalabalık grubun sinerjisini kullanıyorum ama herkese ayrı bir güvenli alanda tutarak kimsenin enerjisinin birbirine geçmemesini, herkesin dikey olarak kaynakla bağlantısı olduğunu ama yatay olarak birbiriyle bağlantısının olmadığı şekliyle niyete giriyorum. Yani güvenli alandasınız, hiç merak etmeyin.
Arada bir tavsiyem, şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun deyin. Çünkü şükretmek bir mekanizma, duyarlılığı ortaya koyuyor, bir duruş ortaya koyuyor, bir yöneliş ortaya koyuyor. Yöneliş ve duruş kaynağa bağlanmanın ön şartı. Sen diyelim bir şelale akıyor, sana nuru getiriyor, enerjileri getiriyor, bir sürü hikmet ve nasip getiriyor ama sen o şelalenin altına girmediğinde, yanda durduğunda nasibin olmaz, değil mi? Aynı o şekilde şükretmek de çok ciddi bir duyarlılığı, tutarlılığı, yönelişi, e, ey Rabbim gör beni, duy sesimi, bak işte ben payıma düşeni yapıyorum demek gibi bir şey. O şelalenin altına girmek. O yüzden arada bir, hatta bunu hayatınızın doğal akışında da hiç sebep yokken içinizden arada bir geçirin. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Ah, ya o kadar güzel enerjiler akıyor ki. Yani şu an kendimi böyle hani yirmi otuz kilo gibi hissediyorum. Pamuk gibi oldum. Burada tabii sinerjinin gücü. Hani ben sonuçta bu çalışmayı kendim tek başıma yapsam bu kadar etkili olmaz. Hani birbirimize enerjimiz geçmiyor ama hepimiz aynı anda aynı niyetle kaynağa bağlı olduğumuz için kaynakta buluşan enerjilerimiz ve niyetlerimiz çok daha güçlü bir akımı hepimize ayrı ayrı ama aynı güçte sağlıyor. Yaşamak ne güzel diyoruz, sevmek ne güzel diyoruz, olmak ne güzel diyoruz. Ve şu an kendimizi tam ve eksiksiz hissediyoruz. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan şu olduğum halimle hem tam ve eksiksizim hem de ihtiyaçlardan münezzeh, e, arzularımdan uzak, Sadece kendimi boşluğa bırakmış ve kaynağın beni sarıp sarmaladığı bu sahnede, Rahman sıfatıyla kucakladığı bu sahnede tadını çıkardığım ve her daim bu alanın içinde olmak isteyerek tadını çıkarmak istediğim duygusundayım ve bu duygu gitmesin, başka da bir şey istemem şeklinde ben en azından bu ruh halindeyim. Aslında bu farkındalık çok yüksek bir noktaya çıkıyor böyle durumlarda. Ve gerçeği görüyorsun aslında. Dünyevi düzleme indiğimizde korkular, kaygılar, koşturmalar bize gerçeği perdeliyor, unutturuyor. Halbuki şu an dertlerimizden uzaklaştığımız ve bu yüksek devinime, akışa girdiğimiz anda aslında ne korkacak bir şeyin olduğunu, ne çok bir şeye ihtiyacımız olduğunu, ne yalnız olduğumuzu, ne de kaynağın e, nimetlerinden, hikmetinden, enerjisinden nasibimizin olmadığını, e, yani onun yanılgıları e, fark ediyoruz ve değerli olduğumuzu, hatta en değerli olduğumuzu hissediyoruz iliklerimize kadar ve bunu birlik bilinciyle beraber yaşıyoruz. Ne mutlu bize. Evet, çok konuştum gene. üç dört dakika hiç konuşmuyorum. Tamamen kaynakla hizalanıyorum ve alanı genişletip güçlendiriyorum şimdi. Mevcutu bırakıyoruz. Travmalar gitsin, o mevcutları bırakıyoruz. Negatif enerjiler gitsin, kancalar gitsin, bırakıyoruz. Yeni enerjilere, açılımlara, hikmete izin veriyoruz. Geleni koşulsuzca ve zarafetle kabul ediyoruz. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Evet, şimdi arka planda bu akışlar devam etmek üzere biz bir adım öne çıkıyoruz ve yeni niyetimize giriyoruz. Bana onay verenlerin Rabbimizin de onayı ve desteğiyle karmik çakrasına Önce ulaşmaya, o hattı açmaya, orada belli niyetlere girebileceğimiz alan ve katmanlara ulaşabilmeye, ulaşmaya niyet ediyoruz şimdi. Burada tabii ben bir sürü görsel görüyorum. Bir sürü kilitler, kapılar, katmanlar, portallar, bir sürü alandan geçiyoruz. Böyle adeta labirentlerde ama kapıları, blokajları, portalları olan labirentlerde ilerliyoruz. Rabbimize güvenerek herkesin ayrı ayrı karmik çakrasına niyet edebileceğimiz şekilde ulaşmaya çalışıyoruz ve ulaşacağımızı da biliyoruz. Tekrar odaklanıyorum, sessizleşiyorum. Çünkü bu aşama kolay bir aşama değil. Herkesin karmik çakrasına ulaşmaya niyet ediyoruz. Evet, yavaş yavaş dengeleniyor. Yavaş yavaş dengeleniyor. Şükür, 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 şükür. Ya Fettah esması hatırlatılıyor bana şu an. Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Onun diyor hangi kapıyı ne şekilde açılacağına, açacağına akıl sır ermez. Ya Kadir, Ya Kadir, Ya Kadir diyor. Onun kapıları açmaya gücü de vardır diyor. Gücü de yeter diyor. Ya Alim, Ya Alim, Ya Alim. İlmi de vardır diyor.
Hiçbir niyet sevgiden ve nurdan uzak değildir. Ya Vedud, Ya Vedud, Ya Vedud. Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur. Evet, bu zikirleri son bir zikirle mühürleyelim. Ya Hak, Ya Rab, Ya Allah. Ya Hak, Ya Rab, Ya Allah. Ya Hak, Ya Rab, Ya Allah. Evet. Herkesin karmik çakrası üzerinden enerji alanına, fiziksel bedendeki sinir sistemine, bilinç altındaki sinir sistemi karbon kopyasına, iz düşümüne ulaşmaya niyet ediyoruz. Aynı zamanda bağımsız olarak bilinç altındaki kök inanç ve bozuk yazılımlar havuzuna da gireceğimiz niyet kapsamında ulaşmaya niyet ediyoruz. Değişiklik yapabilme kabiliyetine öncesinde niyet ediyoruz. Aynı zamanda herkesin zihin odalarında, zihin katmanlarında, ayrıca bedenin üstünde, enerji alanının üstündeki zihin şablonuna ulaşmaya niyet ediyoruz. Aynı zamanda herkesin fiziksel bedeninin etrafını saran enerji katmanlarına ulaşmaya niyet ediyoruz ve bunu kişiyi ilgilendiren bütün zamanlarda ve boyutlarda niyetimize ekliyoruz ve bu alt niyetler ve ön hazırlık kapsamında herkesin mümkün olduğu miktarda, bünyelerinin kaldırabileceği miktarda hızda sıralamada Rabbimizin onayı ve desteğiyle travmalarının temizlenmesine, travmatik bağların koparılmasına, açığa çöpler çıkarsa bu enerjisel çöplerin de direkt kaynağa gönderilmesine niyet ediyoruz şimdi.
Farklı nefes almak isterseniz alın, izin verin. Enerji vücudunuzdan akmak isterse, şekilden şekle girmek isterseniz izin verin. Yani ne oluyorsa olması gerektiği şekilde oluyor. Siz sadece izin verin, kabule geçin ve tadını çıkarın. Tabii ki Rabbimize şükredin. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. O kadar yoğun bir akış var ki hiç azaltmak, kesmek istemiyorum. O yüzden çok konuşmuyorum. Sadece şunu tekrar hatırlatayım. Arada bir mevcutu bırakıyorum. Yeniye izin veriyorum. Geleni koşulsuzca ve zarafetle kabul ediyorum deyin. Arada bir de şükredin. Akış çok güçlü. Ben de sessiz kalmayı ve alanı tutmayı tercih ediyorum. Niyet ediyorum şimdi. Ah, ah.
Artık yeni düzleme talibiz. Eski, gereksiz görevini yapmış travmaların, yüklerin çekim alanından özgürleşmeye, o katmanlardan, o düzlemlerden kalıcı olarak çıkmaya, yeni ama daha yüksek düzlemlere geçmeye, kalıcı olarak geçmeye ve burada da sabit kalmama şartıyla çıkabildiğimiz bu en üst yeni düzlemde payımıza düşenleri yapmaya, görmemiz gerekenleri görüp payımıza düşenleri yapmaya ve akabinde yeni arınmalarla, yeni bilinç genişlemeleriyle, yeni farkındalıklarla bir üst düzleme, bir üst düzleme daha çıkmaya, hep beraber birlik bilinci kapsamında Rabbimizin onayı ve desteğiyle niyet ediyoruz şimdi. Hmm. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. De ki hiçbir şey olmadı. Şu anı, şu vecd halini, şu yüksek frekanslı, tanrısal ışıkların, enerjilerin bizi sarıp sarmaladığı, bırakmak istemediği, bizim de bırakıp gitmek istemediğimiz şu anı yaşamak bile gerçekten şükür sebebi. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Kaldı ki ciddi anlamda bir akış, devinim var. Emin olun çok şey değişiyor. Sinir sisteminizde, enerji alanınızda, fiziksel bedeninizde, zihinsel katmanlarınızda, bilinçaltınızda. Özgürleşiyoruz ve daha fazla özgürleşmeye niyet ediyoruz şimdi. Ben, ben olanım, ben özgürlüğü elinde olan yüce bir kadim ruh varlığıyım diyoruz. Ve öyle de oldu, ve öyle de oldu, ve öyle de oldu.
Artık geçmiş yok. Artık gelecek yok. Artık korku yok. An var ve anda yaşam coşkusu var. En yüksek devinim var. Üretkenlik var. Ürettiğimizi paylaşmak var. Kolektifin bizi beslemesi var ama bu defa yüksek frekanslı, güzel çıktılarıyla, güzel ürünleriyle bizim de kolektifi beslediğimiz ve ona katkı sağladığımız süreçler var ve hep beraber el ele kol kola birlik bilinciyle yükseliyoruz, yükseliyoruz şimdi. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Hiçbir koşula, ön şarta bağlı olmadan sevildiğimizi biliyoruz. Hem dünyevi düzlemde yatay olarak, hem ilahi boyutla dikey olarak, hem ilahi boyuttan her şeyi yaratan yüce Yaradan'ın dünyevi düzlemde Rab sıfatı üstünden yatay olarak koşulsuzca sevildiğimizi biliyoruz. Ve biz de payımıza düşeni yaparak herkesi, her şeyi, yaratılmış olan her zerreyi koşulsuzca seviyoruz. Şimdi ve sonsuzlukta kucaklıyoruz, bütün oluyoruz, eşsizliğimizle birliğin bir parçası oluyoruz, bir de eriyoruz. Damlanın okyanusa düşüp önce damla olarak kalması, sonra okyanusa dönmesi ve okyanusun o damlayı eşsizliğini eritmeden, asimile etmeden kabul etmesiyle hep beraber bu yüksek bilinçle, bu yüksek farkındalıkla tekrar tekrar kaynağa doğru yükselmeye devam ediyoruz şimdi. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Şimdi üç dört dakika hiç konuşmayacağım. Sizin kendi özeliniz, kendi alanınız. Sağ elinizi kalbinizin üzerine koyun. Rabbinizle konuşun, dua edin, arınmaya niyet edin veya isteyin. Barış ilan edin, kavgaları bırakın, kendinizi başkalarını affedin. Ne yaparsanız yapın, sizin üç dört dakikanız, beş dakikanız, ben de kendi özel alanımı yaşayayım ve bu şelalenin altında sessizce bir son beş dakika geçirerek seansımızı, geceyi tamamlayalım şimdi.
Evet, yavaş yavaş kendimize geliyoruz. Ve bütün çalışmayı mühürleme adına ama mühürlerken de arka planda çalışmaya devam etmesi adına son bir kez hep beraber sinerjinin gücünü kullanalım ve diyelim ki şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun.